Arkadaşlar merhaba. Bütün emekli dostlarına selam olsun. Koyun yavaş yavaş ilerliyor. Gidiyoruz yavaş yavaş, suladık. Arkadaşlar kesim fiyatları gün geçtikçe düşmekte. Ee, anlaşılan o ki e, şeyi üretimi bitire, bitirmeye hedefliyorlar. Kaç! İnsanlar elindeki hayvanları çıkartsın, sıcak para getirsin bize diyorlar. Bankada faiz verelim diyorlar. Yani bin lira para yatır, aylık al. İnekle, koyunla, hayvanla uğraşma diyorlar. Tabi bu faizci anlayış ne kadar devam eder? O tartışılır. Zaten paranın bir değeri yoktur. Paranın bir kıymeti kalmadı. Kaç! Paranın kıymeti kalmadığı için insanların elindeki bir zaman yastık altında paraları getirin, altınlarınızı çıkartın diyorlardı. Şimdi de diyorlar ki daha hayvanınızı getirin. Hayvanınızı satın, kestirin, öldü pakasına parayı getirin. Biz size üretmen sıcak para verelim diyorlar. Tabi bu aldatmaca. Geç, geç. İnsanlar şimdi hayvanları kestiriyor. Öldü pakasına. Geç! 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 Yani Türkiye'de üretimi durduruyorlar arkadaşlar kısacası. Üretim olmasın diyorlar.
Şimdi adam parası olan bankaya getirsin diyor. Mal olan satsın diyor. Biz faiz veriyoruz diyor. Faizler yüksek diyor. Yarın iki gün sonra da parayı aldıktan sonra da faizleri sıfırlar. Kaç! Yani yapmayacakları iş değil. Kendiler çiftliklerini kurar. Büyük ağababalarına çiftlikleri kurdururlar. Ondan sonra bu sefer hayvancılığı teşvik ediyor derler. Vatandaşta hayvan kalmaz. İş işten geçer. Geç! Geç! Yani bu halkı bitirme politikası. Tamamen üretime, üretimi sıfırlayalım diyorlar. Bütün Cumhuriyet'in kazanımlarını özelleştirdiler. Şimdi dışa bağımlı bir ülke oldu. Tam dışa bağımlı. Ee, gözünü çiftçiye diktiler. Üreticiye diktiler. Yani e, herhalde elindeki hayvanı üret, özelleştiriyorlar, sattırıyorlar mecbur dayatarak. Ardından yani ellerinde gelse ülkeden de sürecekler. Yani biraz daha gayret etseler insanlar zaten ülkeyi terk edecek. Geç! Yani bu anlaşmalı. Böyle bir siyaset daha Cumhuriyet tarihinde görülmemiş. Kendi üreticisini bitirip dış devletten inek getirmek, koyun getirmek, domuz getirmek. Kaç! Böyle bir şey. Kaç! Adamlar domuza karşı kurt bırakıyor dağlara. Adamın sürüsünü kırıyor. Diyor ki sigortan yoksa ben karşılamam. Yani sen sokağa hırsız bırak. Ev soyulursa, evini soyarlarsa ben karışmam. Geç!
Yani nereden tutarsan tut elinde kalıyor. Neresinden bakarsan bak arkadaşlar. Geç. Bu birlikler, damızlık birlikler olsun, süt birlikleri bilmem ne, bunlar şu anda sessizliğini koruyor. Kimse ses çıkartmıyor. Geç. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Sesini de çıkartsan şey yoktur. Ee, siyasi bir önderlik olmadığı sürece Türkiye'de bu halk geç kurtulmaz. Yani kamulaştırmayı savunacak, yeniden kamulaştıracak, yeniden üretim e, üretim diyen bir iktidar gerekiyor. Yani e, yerli malı. Çocukken okullarda yapardı yerli malı, yurdun malı diye. Şimdi yerli malı kalmadı. Yerli malını bitirdiler. Şimdi sıra koyuna geldi, ineklere geldi, tarlalara geldi. Destek veriyorum diyor, bilmem ne diyor. Hiç alakası yok. Yani kırk derede kırk su getiriyorlar. Verdiği paranın iki katı, iki katından fazla ipotek istiyor. Bu adam e, o ipotek, ipotek verecek kadar güçlü olsa senin kapına niye gelsin? Neyse arkadaşlar, durumlar böyle. E, kendinize iyi bakın. Meslektaşlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz tekrar. Görüşmek üzere arkadaşlar.